Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler hepinize. Şimdi Reyna ile Vurgun'u buraya çağıracağım. Aynı tabaktan onlara yemek vereceğim arkadaşlar. Tabak burada. Yemek arttı biraz. Bugün kemik suyu kaynattık. Kemik suyunu ekmekle karıştırıp mamalarına katıyorum. Aynı bu şekil yapıyorum. Bakın bu şekil karıştırıp kemik suyulu ekmek mamayla karışınca hayvanlar daha lezzetli, daha iştahlı bir şekilde yemeklerini hemen bitiriyorlar. Şimdi biraz da artınca Reyna ile Vurgun da gözümün içine bakıyor. Doymuyorlar gerçekten. Yani aslında yemeleri gereken yemeği veriyoruz ama bir aç gözlük var onlarda. Bugüne özel yani. Normalde bir öğün yemek veriyoruz ama bugüne özel. Şimdi bu artınca buna da Hamdi Demir var. Ona da buradan selam olsun. Hamdi Demir Kuyumculuk. Bize mama gönderdi köpeklerimize. Güzel bir mama gönderdi. Dedim onu da şunu karıştırayım, hem onu yesinler. O mamayı yesinler. Zaten o mamayı sadece çoban köpeklerine vereceğim. Onun da herhalde çoban köpekleri var. Dedim onunla karıştırayım geri kalan ekmeği, onunla verelim. Onu da yesinler. Hem de aynı tastan yerken birbirlerine bir şey yapacak mılar? Normalde Vurgun'u biliyorsunuz. Yemek buradaysa bile köpeklere dalıyor. Yemeğe yaklaştırmıyor. Reyna ile şimdi aynı tastan, aynı tabaktan yemek yiyecek mi göreceğiz. Zaten tabakları bayağı büyük. Gergedan tabağı. Bundan rahat rahat yerler. Şimdi kapıyı oradan bir aç, bir gelsin ikisi. Bakalım. Reyna, Vurgun gel. Ha, çeksene onları gelirken. Hem bakalım mamayı da yiyecek miler? Normalde yemeklerini yemişler ama bakışları aç bakışıydı. O yüzden böyle bir videoda çekeyim dedim. Aynı tabaktan yemek yerlerken. Biraz fazla döktüm şeyden dolayı. Barona falan da vereceğim. Bunlar zaten hepsini bitirmez. Baron da bugün iştahlı yedi. Normalde sade mamayı çok iştahlı yemiyor Baron ama böyle ekmek falan kattığın zaman kemik suyu özellikle. Kemik suyunun içindeki ilikleri de boşaltıyorum. İliği de suyla karıştırıyorum. Kemik suyu daha lezzetli oluyor. Şimdi aynı tabaktan yerken görüyorsunuz ama normalde yemeklerini yemiş oldukları için çok da hızlı yemiyorlar aslında. Daha hızlı yemek yiyorlar. Vurgun için sorun değil. Vurgun yiyor. Bak.
Ama en ufak bir hırlama, en ufak bir hırlama havlama yok, görüyorsunuz. Kardeş kardeş yiyorlar. Aferin Rügü. Gel. Gel. Ne yapıyorsun? Yürün ben sizi, yiyin yiyin. Neyse bunu bitirdiler ya. Baron yemesin. Normalde baron yemeğini yemiş zaten. Ama ekmekli olunca bunu da yer. Bitirdiler onu ama. Bu kadar. Bu mama da benim aldığım mamadan daha pahalı bir mama. Herhalde iyidir. <laughs> Yani 700-800 TL civarlarında bir mama herhalde. Ama paketleme şekli falan kaliteli. Yani dandik bir mama olmadı. Daha önce hiç kullanmadım ama dandik bir mama değildir yani. Zaten öyle dandik mama olsa köpeklere vermeyiz. Allah korusun sonra bir sıkıntı oluyor, bir şey oluyor. Evet, görüyorsunuz aynı tastan, aynı tabaktan sonuna kadar yediler, bitirdiler. Bunlar vampir ya. Şu normal bunların tabakları var. Onları doldurup yemeklerini verdim. Onu bitirdiler. Oradan gözüme bakıyorlar, takip ediyorlar. Şimdi herkese veriyorum ama yani ekmekle mamayı karıştırıp veriyoruz. Bunlar da beni takip ediyor oradan. Anladım bunların böyle yine gözlerinin aç olduğunu. Dedim biraz ayırayım tadımlık, mamaya karıştırıp vereyim onlara. Görüyorsunuz. Onu da süpürdüler. Öküz yiyorlar. Doydunuz mu? Şimdi oynamak yok ama şimdi oynamayın. Sonra mideniz döner, bir şey olur. Kafamı bozmayın. Tamam mı? Şimdi doğru yatmaya. Tamam mı? Bugün zaten kudurdunuz. Vügü! Reyna. Hamdi Demir'e teşekkür ederim tekrardan. Köpeklerin de teşekkürünü ben iletiyorum. Bak yediler mamayı.
Bak oradaki iz hala kalmış burada bak. Bu daha yavruyken almış olduğu izdi. Gel buraya. Orayı kapalı değil mi orası? Kapatmıştım. Şunu adam gibi sünnetle bakayım. Biraz böyle dikkat edin ya. Günahtır bu. Evet. Aferin kuzuma benim. Burada var yine. Al, al. Gel. Al bak. Al gel. Gel buraya. Al buraya gel. Al buraya. Şşt. Gel buraya. Al buraya. Al. Buraya gel. Şurayı sünnetle. Al. Al bakayım. Al. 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 Al bakayım. Al bakayım. Oğlum şunu yesene. Al. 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 Yürü. Al burada var, burada var. Tencere büyük ya, korkuyorlar onlar herhalde. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.